Korktun mu sen prensesim?
Korktu tabii, korkmaz olur mu?
Defne'yi öyle götürürlerken görmese iyiydi. Ne olacak şimdi Defne'ye kalan cezasını çekecek değil mi?
Umarım.
İnsanlar hayatta yaptıkları şeylere dikkat etmeli kahraman. Bari inşallah cezaevinde ıslah olsa da çıktığında bir daha böyle şeylere kalkışmasa.
Kiminle görüştü, ona dışarıda kim yardım etti, hepsini öğreneceğiz dedi.
Polis onu halleder merak etme. Defne'yi konuştururlar.
İşte artık kim yardım ettiyse hesabını verecek. Bu kadar.
O kadar aradık. Ne cevap verdi ne geri döndü. Soner Bey de açmıyor. Ha nerede bunlar Kıymet teyze?
Ben şirketi bir daha arayacağım kızım.
Soner Bey'in sekreterine söyledik ya gelince mutlaka arasın diye. Unutmaz herhalde, 5 defa aradık.
Ay, ay inşallah unutmamıştır. Hayır ama kapıdaki adamlar Elif Hanım hiç iyi değildi dediler giderken. Ay içime bir ateş düştü. İnşallah boncuk gözlüme bir şey olmamıştır. Yok yok ben bir daha arayacağım.
Kıymet teyze.
Şöyle bırakabilirsin. Anne, senin ne işin var burada?
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin Meryem abla.
Hoş bulduk Müjgan. Evet anne, sana bir soru sordum.
Kahramanla Elif istediler burada kalmamı.
Elif bana telefonda böyle bir şey söylemedi. Yine ne yapmaya çalışıyorsun? Nedir planın?
Hep bir plan peşinde değil mi anne? Ama bu sefer yanıldın kızım. Çocuklarımın başında onların derdindeyim.
Biliriz biz senin dertlerini anne.
Meryem, ayakta duracak halim yok, perişanım. Neler oldu senin haberin yok. Defne Ece'yi kaçırdı. Kahraman onun peşinde. Elif ortalarda yok. Ben o kadar kötüyüm ki sen hala bana geçmişin hesabını soruyorsun kızım. Allah aşkına yapma.
Müjgan bunlar doğru mu?
Sorma Meryem abla. Dünden beri perişanız.
Hadi kızım bir daha ara şirketi. Kahramanın haberi olmadan evde olsun Elif.
Kıymet Hanım. Kıymet Hanım. Telefonunuz.
Ay mutfakta mı bırakmışım sağ olasın.
Elif mi acaba?
Celal arıyor.
Aa, beni niye aramadı ki?
Alo. Alo. Celal. Aa, kapadı.
Ay, Defne'den bir haber mi var acaba? Tekrar arayalım.
Aman kahramana belli etmeyelim. Kızcağız gelir belki. Kızım sen ne duruyorsun işine baksana. Ha Celal aramışsın oğlum.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun Kıymet anne.
Hayırdır oğlum bir haber mi var?
Müjdemi isterim.
Ay, ay buldunuz mu boncuk gözlümü? İyi mi torunum? Kahraman yanında mı?
Ay hoparlörü aç Kıymet teyze.
Dur oğlum hoparlörü açıyoruz dur açsana. Heh. Söyle oğlum.
Buradayım anne, buradayım. Ece yanımda, merak etme. Eve doğru geliyoruz.
Kahraman dünyalar benim oldu. Nasıl sevindim bilemezsin.
Kahraman hadi gözünüz aydın. Bak Meryem abla da geldi. Siz de çabuk gelin.
Sağ ol Müjgan. Elif nasıl? İyi mi?
Elif istirahat ediyor odasında oğlum. Hadi bir an önce gel. Dünyalar benim oldu. Getir hemen boncuk gözlümü.
Tamam anneciğim. Yoldayız. Geliyoruz zaten.
Hadi çabuk gelin. Ay Elif inşallah gelir kahraman buraya varana kadar. Ay, ay şükürler olsun boncuk gözlümü bulmuşlar. Ay Müjgan çok sevindim. Ay Meryem, ay kızım nasıl sevindim. Dünyalar benim oldu. Ay şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
Of, şimdi kahraman gelecek, Elif hala ortada yok.
Hayır yani size hiçbir şey söylemedi mi giderken?
Vallahi söylemedi kızım. Sabahtan beri ulaşmaya çalışıyoruz işte.
Bence Ece'nin kaçırıldığını, kahramanın da onun peşine düştüğünü duydu. Bastı gitti kocasının peşinden.
İyi de Soner niye telefonu açmıyor? Hamileliği riskli diyorsunuz. Ya başına bir şey geldiyse?
Ay Allah muhafaza. Kahraman da Elif'i bana emanet ettiydi. Sana emanet anne dediydi. Ben şimdi ne yapacağım ya Rabbim?
Geldik kızım. Evimize geldik.
Ay, ay geldi mi benim bir tanem? Allah esirgedi boncuğumu benim. Gel, gel babaannesinin gülü.
Geçmiş olsun kahraman, hoş geldin.
Sağ ol abla. Sen de hoş geldin.
Al, al kızım bak halaya git. Ay maşallah. Oturun çocuklar yorulmuşsunuzdur oğlum. Oturun, oturun. Ha.
Nereye götürmüş, nerede buldunuz?
Orası uzun hikaye.
Önemli olan kızım yanımda şu an.
Ah, şükürler olsun yavruma benim. Peki o çıyana ne oldu o çıyana?
Onu jandarmalar alıp götürdü Kıymet anne.
Oh, zindanlarda çürüsün inşallah. Allah cezasını versin onun.
Tek başına nasıl kaçırmış peki?
Tek başına değilmiş Müjgan. Birileri yardım etmiş.
Hayır, ona kim yardım eder ki?
Anlayacağız. Onu da anlayacağız. Elif nerede? Anne, Elif nerede?
Şimdi o Soner Elif'le burada çalışıyorlardı oğlum. Biz de Müjgan'la yukarıdaydık değil mi?
Biz aşağı indiğimizde yoklardı. Korumalar ikisini beraber çıkarken görmüşler. Muhtemelen biz Ece'nin kaçırıldığını konuşurken duydu bizi.
Ne zamandır yoklar?
Vallahi 2 saat falan oldu herhalde oğlum.
Anne, seni aradığımda niye söylemedin? Yukarıda uyuyor dedim bana.
Sen gelene kadar gelir diye düşündük. Kızma annene. Gerçekten kötü bir niyetimiz yoktu.
Aramadınız mı peki?
Aramaz olur muyuz evladım? Şirketi aradık. İkisini de cebinden aradık. Yok, açmıyorlar.
Yahu nereye gider bunlar?
Bence seni bulmaya çalışıyorlar.
İyi ama bizi arayan olmadı ki.
Aman Allah. Aman Allah.
Dede hayırdır?
Bak dedi bak. Defne'ye yardım eden Soner'miş.
Ah! Ah!